Değerli izleyenler, aranın ardından tekrar sizinleyiz. Ben Eda Özdemir, Stüdyo Londra programına hoş geldiniz. Konuğumuza Londra'ya gitmeden önce gündem başlıklarımızın üstünden geçelim. Bugün küresel çapta hangi ekonomik gelişmelere odaklanacağız? Madde madde bir bakalım ve Yellen ve Lagarde arasındaki telefon görüşmesini detaylandırıyor olacağız. Az sonra ABD Hazine Bakanı ve ECB Başkanı Amerika ile Avrupa Birliği'nin ekonomik anlamda birlikteliğini, teşvik paketlerinin devamlılığını, ekonomideki istikrarı detaylandırdılar görüşmelerinde. Biz de inceliyor olacağız görüşmeyi. İkinci başlığımız Johnson'dan ve tedbirler gevşetilmeli şeklinde bir açıklamaya yer verdi Boris Johnson. Değiniyor olacağız. Devamında Avrupa'da otomobil satışlarının %24 oranında düştüğünü belirtelim. Sektörel bazda da değerlendirmeler yapıyor olacağız ve son başlığımız JP Morgan'dan Bitcoin'de rally sürdürülebilir değil açıklamasına yer verdi JPmorgan, detaylandırıyor olacağız. Evet değerli izleyenler, şimdi bir piyasa fiyatlamalarına bakalım. Şu anda yön nereye doğru, üstünden geçelim ve ekranlarımıza Avrupa borsaları geliyor. İlk olarak Eurostoxx'ta düşüş var %0,13 ile ve 3717 puan seviyelerinde de bir seyirden söz edebiliriz. Bakalım Almanya'ya %0,50'ye yakın olarak gerçekleşiyor o tarafta düşüş ve 14.000 puan seviyeleri kaydediliyor şu an. Fransa'ya baktığımızda ise oldukça hafif bir düşüş var ve 5782 puan seviyeleri gözüküyor şu anki tabloda. İngiltere FTSE 100 tarafına baktığımızda ise %0,16'lık düşüş, 6737 puan seviyeleri gözüküyor. İspanya IBEX tarafına baktığımızda ise son olarak %0,30'a yakın bir düşüş var orada ve 8119,15 puan seviyeleri kaydediliyor. Devam edelim. Amerika ile Dow Jones pozitif ayrışıyor şu anki tabloda ve %0,06 ile yukarıya bakıyor. 31.508,48 puan civarında da seyrediyor diyebiliriz. S&P 500'e baktığımızda hafif bir düşüş var 3928 puan seviyelerinde. Nasdaq tarafında teknoloji ayağında ise %0,10'luk bir düşüş var ve 13.743 puan seviyeleri gözüküyor. Paritelerle devam edelim. Euro dolar ve pound dolar düşüşte negatif seyrettiklerini söyleyebiliriz. Euro'nun da pound'un da dolar karşısında değer kaybı söz konusu. Euro dolar tarafında 1.20 seviyeleri %0,40'lık bir düşüş var. Pound dolar tarafında ise 1.38 seviyeleri ve %0,30'a yakın bir aşağı yönlü hareket var diyebiliriz. Dolar endeksine baktığımızda ise yön yukarıya doğru ve %0,32'lik bir yükseliş var. 90-80 seviyeleri kaydediliyor.
Doların yen ve İsviçre frangı karşısında değer kazancından söz edebiliriz. Yukarıya bakıyor pariteler ve dolar yen tarafında %0,10'luk bir yükseliş var. 106,5 seviyeleri kaydediliyor. Dolar İsviçre frangı tarafına baktığımızda ise %0,40'lık olarak gerçekleşiyor yukarı yönlü hareket ve 0,89 seviyeleri kaydediliyor. Emtia grubuna da bir bakalım ve ons altın negatif ayrışıyor. Şu an %0,27 ile düşüşte 1790 dolar 51 sentten işlem görüyor diyebiliriz. Petrol tarafına bakalım. Brent petrol varil başına 63 dolar 90 sentte ve %1,35'lik bir yükselişi söz konusu. Ham petrol tarafına baktığımızda ise yine varil başına 61 dolar civarı bir seyir görüyoruz ve %1,55'likte bir yükselişi var diyebiliriz. Evet değerli izleyenler, şimdi konuğumuzla devam ediyoruz. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'leyiz. Muhammed Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler, sağ olun. Amerika'da Hazine Bakanı Janet Yellen ve ECB Başkanı Christine Lagarde bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi ve burada hem teşvik paketlerinin altı çizildi hem de ekonomilerde iyileşme ve istikrar nasıl en iyi seviyede sağlanabilir, maksimum verim nasıl alınabilir, bu konular görüşüldü. Nasıl değerlendiriyorsunuz görüşmeyi ve buradaki isimlerin görevleri süresince iyi bir pozisyonu koruyabileceğini düşünüyor musunuz? Gidişata dair öngörüleriniz var mıdır?
Şimdi baktığınızda Trump döneminde biliyorsunuz Avrupa Birliği ile Amerika biraz birbirinden uzaklaşmıştı, ayrışmaya başlamıştı. Dolayısıyla uluslararası ilişkilerde her zaman olduğu gibi gerek finansal olsun gerek politik olsun ittifaklar iki tarafın da <clears throat> faydasıyla sonuçlanıyor genelde. Maalesef geçtiğimiz 4 yıl içinde bunu görmemiştik. Şimdi bunların birbiriyle iletişim halinde olarak birbirlerini destekleyici açıklamalar yapmaları iki taraf için de olumlu açıkçası. Dolayısıyla çok ciddi bir krizin içinden çıkıyoruz, pandemiden çıkıyoruz. Bütün ekonomilerin olumsuz etkilendiği, özellikle Avrupa Birliği bloğu ve Amerika gibi dünyanın en büyük ekonomik bloklarının aralarındaki iletişimi devam ettirmeleri önemli. Önümüzdeki dönemde bu yapılan parasal genişlemeler ve alım programlarının yan etkilerini görmeye başlayacağız ve bunların geri alınması gerekecek. Kendi bilançolarını azaltmaları gerekecek. Tapering dediğimiz gerek Fed'in gerek Avrupa Merkez Bankası'nın. Dolayısıyla birbirleriyle iletişim halinde bunu yaparlarsa birbirlerinden çok ayrışmadan, piyasayı çok olumsuz etkilemeden bunu becerebilirler gibi görüyor. Diğer türlü birbirleriyle rekabet halinde bunu yapmaya çalışırlarsa ki hani hep bahsediyoruz, biri parasal genişlemeye giderse öbürü de parasal genişlemeye gidiyor diye.
Ki bizim pariteler, döviz paritelerinde çok ciddi bir volatilite olmasın. Çünkü döviz paritelerindeki çok ciddi volatiliteler ekonomileri çok sert etkileyecektir. Zaten yeterince sıkıntı var ekonomilerde, reel ekonomilerde. Bir de üzerine parite baskısı bindirmek istemiyorlar. Gayet olumlu ve önümüzdeki dönemde de yine piyasanın ihtiyacı olduğu dönemde destekleyeceklerini devamlı açıklayacaklardır. Ama önemli olan bizim burada gözlemlememiz gereken önümüzdeki dönemde bunu nasıl geri alacakları, ne hızla geri alacakları şeklindeki adımları olacak.
Bir de St. Louis Fed Başkanı Bullard'dan açıklamalar var. ABD-Çin ekonomik kıyaslamasında ve Amerika'nın Çin'i geride bırakabileceğini söylüyor. Şu an Amerika'nın içinde bulunduğu mali durumu buna dayandırarak rekabette sizin öngörüleriniz, düşünceleriniz var mıdır? Burada tam Çin Amerika'yı geride bıraktığı sesleri yükselirken bir yandan da Fed tarafından böyle açıklamalar geliyor. Önümüzdeki dönemde ki seyre dair sizin yorumlarınız ne olur?
Yani şimdi <clears throat> bunların hepsi geçici baktığınızda. Yani Amerika çok ciddi bir ekonomik hit yedi, olumsuz etkilendi ekonomisi. Dolayısıyla bundan toparlanma nasıl, hani ne kadar hızlı girdiysek bu krize o kadar hızlı çıkacağız demiştik. Çünkü virüsten bahsediyoruz, pandemiden bahsediyoruz. Yayılma hızı çok fazla, sizin ekonominizi olumsuz etkilemesi çok hızlı bir şekilde olmuştu. Aşılarla birlikte ekonominin tekrar toparlanması da yine çok hızlı bir şekilde olacaktır. Dolayısıyla Amerika belki bu sene diyelim ki çok hızlı bir şekilde çıktı pandemiden ve ekonomisi çok hızlı bir şekilde toparlandı. Ama önümüzdeki yıllarda zannetmiyorum ki gelişmekte olan piyasa olan Çin'i ekonomik büyüme açısından geride bırakabilsin. Çünkü Amerika'nın oturmuş bir sistemi var, belli bir büyüklüğü var. Amerika'nın belli bir yüzde büyümesi, Amerika %1 büyüyünce Çin'in %2 büyümesine denk geliyor biliyorsunuz ekonomik büyüklük olarak da baktığınızda. Dolayısıyla geçici olur diye düşünüyoruz. Çin yine Amerika'dan daha fazla büyümeye devam eder. Şimdiden zaten stratejik adımlar atılmaya çalışılıyor. Çin'in önüne geçmek için, Çin'in Amerika'dan daha büyük ekonomisi olmaması için. Ama gerek nüfus olarak gerek reel ekonomideki yatırımları olarak Çin'e baktığımızda onun hızının kesmesi çok kolay durmuyor. Yani önüne geçmek çok kolay gibi durmuyor. Asıl sıkıntı burada bu soğuk ekonomik savaşın sıcak bir sürtüşmeye, sıcak savaşa geçmemesi. Bizim en çok dikkat ettiğimiz nokta orası. Çünkü baktığınızda mesela Tayvan'ın aşı alımlarını Çin'in engellediği konuşuluyor. Şimdi bahsettiğimiz şeyler sağlık meselesi bir noktadan baktığınızda. Hani sen benim aşımı kullanacaksın, onların aşısını kullanmayacaksın gibi yaptırımlar çok ciddi olumsuz yaptırımlar. Ve baktığınızda da Güney Çin Denizi'nde ve genel olarak hem askeri olarak hem politik olarak hem de ekonomik olarak gerilimin arttığını görüyoruz gitgide Çin'le Batı dünyası arasında. Bunun için Avustralya'da dahil, Japonya'sı da dahil tabii ki. Dolayısıyla bekleyip görmek lazım. Ama eğer Çin çok agresif davranmazsa, geçtiğimiz 20 yıldaki politikasını sürdürürse başarılı olmaya devam edecektir.
Muhammed Bey, bir de Avrupa tarafından İngiltere'de Boris Johnson'dan bir açıklama var ve kapanma tedbirleri kademeli olarak gevşetilmeli diyor.
<clears throat>
Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Çünkü Avrupa tarafında kapatmalar yeterli mi, ekonomik gidişat nasıl diye konuşurken şimdi aşı haberleriyle de beraber belki de bu iyimserlik ortamından yararlanarak böyle bir açıklamaya yer vermiş. Şu an Londra'da son durum nasıl? Sizce bu açıklamayı yapması için doğru zamanlama mı? Sizin analizleriniz, değerlendirmeleriniz ne olur bu konuda?
Şimdi Londra'da biz uzun süredir zaten kısıtlamalar altında yaşıyoruz. Herkes neredeyse evinden çalışıyor, iş yerlerine gitmiyor. İşte lokantalar, publar, oteller vesaire neredeyse kapalı. Yani otelleri belli koşullar altında gidebiliyorsunuz ama kapalı sayılabilir. Dolayısıyla yeterince tedbir alındı. Zaten geçen de konuşmuştuk, geçtiğimiz hafta İngiltere çok ciddi olumsuz şekilde etkilenmişti. Sebebi pandemi. Pandeminin etkileri hızlı bir şekilde geri dönmeye başladı, tersine dönmeye başladı. Çünkü çok verimli bir şekilde aşılamaya devam ediyor İngiltere şu an. Amerika'da keza öyle. Mesela Kaliforniya'daki ölüm oranları, hastaneye yatma oranları pandeminin başlangıcındaki seviyelere dönmeye başladı. Dolayısıyla çok olumlu gelişmeler var. Şimdi herkes Başbakan üzerinde, Boris Johnson üzerinde şöyle bir baskı oluşturmaya çalışıyor. Ne zaman biz bu kısıtlamalardan çıkacağız? Hani bir tarih verir misin vesaire. O da gayet mantıklı bir şekilde şey açıklaması yaptı. Dedi ki biz dedi tarihten ziyade rakamlara yoğunlaşacağız. Yani bu virüsün yayılma hızının ne kadar birin altında ne kadar gerilediğini, hastaneye yatan vaka sayıları ne kadar gerilediğine bakacağız. Ona göre açılma kararı vereceğiz dedi. Gözüken o ki bizim şu içinde bulunduğumuz kısıtlama, lockdown dediğimiz yani her şeyin kapatılması, kısıtlanması kısmı son kısıtlanma olabilir gibi duruyor. Çünkü bu pandemiyi yavaş yavaş gündemimizden çıkartacağız. Sadece pandemi döneminde yapılan yardımların, alınan tedbirlerin geri alınması konusunda ne kadar hızlı ve ne kadar piyasayı az etkileyecek, ne kadar piyasada az oynaklığa sebep olacak şekilde yapılacağını takip etmeye başlayacağız. Dolayısıyla önümüzdeki günler parlak, olumlu gözüküyor. Zaten piyasa bunun çoğunu fiyatlamıştı. Bundan sonra pandemiden ziyade gerçek reel ekonomiye yoğunlaşıp ona göre fiyatların hareket ettiğini göreceğiz.
Muhammed Bey, bir de sektörel bazda bakacak olursak ve ilk olarak mesela araç satışlarına bakalım. %24 oranında bir azalma var. Havacılık sektörünün uğradığı zarardan da bahsediyoruz. Pandemide iyi bir döneme doğru yeni bir sayfa açılıyor fakat bu rakamlar da gelmeye devam ediyor. Sektörel bazda değerlendirmeleriniz ne olur? Toparlanmalar için en erken süre olarak ne zamandan bahsedebiliriz?
Şimdi bu <clears throat> sektörleri pandeminin etkisi biraz gecikmeli olmuştu biliyorsunuz. Yani hava yolu şirketleri direkt pandemi çıkar çıkmaz olumsuz etkilenmemişti. Keza araç sektörüne baktığınızda, otomotiv sektörüne baktığınızda da direkt olumsuz etkilenmemişlerdi. Biraz lagging dediğimiz biraz geciken etkileri yani pandeminin yavaşlamasını ya da olumlu gitmesinin etkilerini bu sektörlerde biraz daha geç göreceğiz. Birkaç ay gecikmeli olarak göreceğiz. Ama bunların hepsi geçici olumsuz etkilenmeler bu sektörler için. Dolayısıyla önümüzdeki aylarda toparlandığını görebiliriz. Aynı nasıl hani petrolde soğuktan dolayı bir fiyat artışı var. Tamam, soğuktan dolayı fiyat artışı var da yaz gelecek yani neticede. Bundan sonraki hani en büyük önümüzdeki mücadele biraz daha küresel ısınma olacak demiştik. Oraya yöneleceğiz demiştik. Kaldı ki zaten bütün ülkeler bu konuda tedbirlerini alıyorlar. Nasıl pandemi döneminde bizim yükselen değerimiz ya da piyasanın yıldız sektörü işte ilaç firmalarıysa, işte teknoloji firmalarıysa önümüzdeki dönemde de özellikle enerji sektöründe yenilenebilir enerjiye yatırım yapan firmalar ya da otomotiv sektöründe daha çok elektrikli araçlara yönelen firmalar yükselen değer olacak, parlayan yıldızlar olacak. En azından bunu söyleyebiliriz orta ve uzun vadede.
Kripto para tarafında da Bitcoin rekor tazelemeye devam ediyor ve konuyla ilgili JPmorgan bu rallinin sürdürülebilir olmadığını belirtiyor. Yatırım aracı olarak kullanılabilir mi, bir para birimi olarak sayılabilir mi tartışmaları da zaten gündemdeki yerini koruyor. Siz neler söylersiniz?
Yani şimdi Bitcoin'in nereden nereye geldiğine bakalım isterseniz son 3 sene içinde. Bitcoin 3000-4000'lerden şu an 50 binlere geldi. Yani 10 katına çıkmış bir değerden bahsediyoruz. Şimdi bir de volatilitesine bakalım. Bizim finansal piyasalarda çok sık kullandığımız oynaklığına bakalım. Oynaklığına baktığınızda Bitcoin'in kabaca %80 son 2 aylık oynaklığı. %80 şu demek, yani bir şeyin fiyatı bugün 100 ise bir sene sonra 180 olsa da şaşırmam, 20 olsa da şaşırmam demek. Şimdi buraya yatırım yapacak insanların bunu göz önüne alması lazım. Yani ben 100 lira yatırdım, bu 20'de oldu, 180'de oldu. Üzülür müyüm, sevinir miyim, ne kadar üzülürüm, ne kadar sevinirim diye bunları göz önüne almaları lazım. Şimdi Bitcoin'e yatırım yapanlara bakarsak son dönemde 700 milyar dolarlık bir giriş oldu Bitcoin piyasasına. Bunun sadece %11,5'u kurumsal, gerisi bireysel yatırımcılar. Dolayısıyla herhangi bir ürünün çok ciddi kalıcı olabilmesi için, sağlıklı bir yatırım aracı olabilmesi için bir, oynaklığının düşük olması lazım. İki, ciddi kurumsal yatırım lazım. Üç, <clears throat> belli bir arkasında temel analiz olarak bir değer ifade etmesi lazım. Maalesef her ne kadar biz bunların hepsine baktığımızda fiyat hareketleriyle korelasyon kuramasak da arkasında bu üçüyle ilgili herhangi bir olumlu bir işaret görmüyoruz. Ama neticede her şeyde olduğu gibi bakınız gidip herhangi bir şeye yatırım yapabilirsiniz. Fiyatları çok oynak olabilir. Herhangi bir şeyden para kazanabilirsiniz. Bir şeyden para kazanmanız bunun geçerli, doğru bir yatırım olduğu anlamına gelmez. Bir şeyden para kaybetmeniz, mesela gidip de çok ciddi analiz yapıp bir şirkete para da yatırabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Ama yatırımcılar bunu öyle değerlendirmiyorlardır. Kısa vadede orada da para kaybedebilirsiniz. Ama en azından şirket hissesi aldığınızda ciddi bir analiz yapıp da gerçekten bunun gelirini, karlılığını vesaire analiz ettiğinizde geleceğini olumlu görüyorsanız kısa vadede olması bile uzun vadede toparlanır. Dolayısıyla siz temel analizi yaptığınızda mantıklı olan yatırımlar uzun vadede size kar olarak geri döner. Ama temel analizi yapmadan sadece fiyat hareketleriyle, popülist yaklaşımlarla yatırım yaptığınız zaman uzun vadede bunun bir yere gitmeyeceği neredeyse kesindir. Dolayısıyla insanlar tabii ki Bitcoin'e yatırım yapabilir. Tabii ki hani fiyat hareketlerinden dolayı çekici. Özellikle küçük yatırımcılar için çok çekici. Niye küçük yatırımcılar için çok çekici diye baktığınızda siz gidip de 10 milyon doları yatırdığınızda 10 milyon dolarda 100 milyon dolar diyelim <clears throat> senede %3-4'lük bir getiriniz olduğunda 4 milyon dolar kazanırsınız. Çok ciddi bir rakam mesela. Ama sizin 100 bin liranız varsa senede 3 bin lira 4 bin lira sizin ihtiyaçlarınızı karşılamaz. Onu gidip kendi bütçenizden bazı kısıntılar yaparak da biriktirebilirsiniz açıkçası. Dolayısıyla 100 bin lirası olan ne ister? 100 bin liram 180 bin lira olsun ister. Ama bunun içindeki diğer sıkıntı da sizin 100 bin liranız 20 bine düştüğünde bu sizin kendi kişisel birikiminiz olduğu için sizin hayatınızı çok olumsuz etkiler. Dolayısıyla insanların burada dikkatli olması lazım. İkinci bir noktaysa burada kim kazanıyor Bitcoin'de diye baktığınızda asıl kazanan erken alan. Yani bunun fiyatının yukarı çıkması 2000'den, 3000'den, 5000'den alanın işine yarıyor. Dolayısıyla insanlar Bitcoin ile ilgili tavsiyeleri dinlerken karşı tarafın Bitcoin'e olup olmadığını bir sorsunlar ilk önce. Yani gerçekten mantıklı bulduğu için mi size tavsiye ediyor? Yoksa kendi yatırımı var, bir çıkarı var, onun için mi tavsiye ediyor? Çünkü biz hani herhangi bir hisseyle ilgili bir mesela analist herhangi bir hisseyle ilgili yorum yaptığında kendisinin bunu tutup tutmadığını, kendisinin bundan faydalanıp faydalanmayacağını açıklamak zorunda. Dolayısıyla onlara dikkat etmek lazım. Yani Bitcoin taraftarları kendisi için mi, sizin için mi bunun reklamını yapıyor bir araştırmak lazım.
Muhammed Bey, bir ilginç haberde Dogecoin tarafından 2013 yılında oluşturulan kripto paradan burada miktarının %28'inin tek bir kişi ya da kuruma ait olduğu bilgisi gelmiş. Bu durumu nasıl ele alırsınız?
Şimdi Dogecoin <laughs> maalesef trajikomik bunlar. Baktığınızda Elon Musk'a dediler ki Dogecoin'i şeye koyar mısın işte, hani onun hakkında bahsedebilir misin? Hashtag atar mısın? Attı. Fiyatı yukarı gitti. Şu noktaya kadar mantıksız bir hareket. Dogecoin'in kurucusu dedi ki yani ben bunu öylesine yapmıştım. Yani bunun arkasında çok ciddi bir değer yok. Bunun fiyatının buraya gelmesi için bir sebep yok diye bunu kuran, bunu oluşturan insan bunun mantıksız olduğunu açıkladı. Yani o kadar biraz çılgınlık halini gösteriyor bu maalesef kripto paralarda. Dediğim gibi yani siz satın aldıktan sonra, siz önemsedikten sonra mesela pandemi döneminde yumurtanın fiyatı çok arttı değil mi? Yokluktan dolayı. Az olduğu için insanlar gidip yumurtasını, ekmeğini, bilmem nesini, işte ne bileyim bu virüslerden korunmak için jelleri falan filan, maskeler çok ciddi fiyat enflasyonuna uğradı. Ne oldu ama sonra? Bu çılgınlık geçtikten sonra normal seviyelere geldi. Öyle düşünmek lazım. Yani tabii ki insanlar serbest. İsteyen istediğine yatırsın. Herkesin kendi parası, neticesini kendisi görecektir kazandığında, kaybettiğinde. Tarihin en büyük küresel piramit şemasıdır. Yani ilk yatıranların kazanacağı, son yatıranların kaybedeceği, ortada yatıranların da az kazanacağı bir modelden bahsediyoruz. Herkes riskini ona göre alsın, herkes kararını ona göre versin derim.
Muhammed Bey, bir de ons altın tarafına bakacak olursak oradaki geri çekilme de devam ediyor. 1800 doların altında seyrediyor. Kısa vadede düşünceleriniz nelerdir? Tekrar ons altının yükselişe geçmesi muhtemel midir?
Ons altının yükselişe geçmesini bekliyoruz. Ons altında çok ciddi potansiyel görüyoruz. Birçok sebepten dolayı. Enflasyonist baskıdan tutun önümüzdeki dönemde mesela hisse senedi piyasalarında ciddi bir düzeltmede kaygılanan yatırımcıların yönelmesi anlamında ve piyasadaki parasal genişlemelerin, varsayalım ki bu aşı işleri çok iyi gitmedi, yine parasal genişlemenin artması ya da teşvik paketlerinin artmasından dolayı. Şimdi birçok ürün grubunda bu kadar ciddi artış varken en temeli sağlam olan ürün grubunda çok ciddi artış yoksa, ki bu da yatırımcıların çok ciddi long olmasından kaynaklanıyor. Yani yeni yatırımcı gelmesi lazım. Yarın bir gün diğer ürün gruplarından çıkan yatırımcıların buraya yöneldiğini göreceğiz ve değerinin arttığını göreceğiz. Kısa vadede maalesef herhangi bir ürün için, yani önümüzdeki hafta hangi analist gidip de bu çıkar ya da iner diyorsa, tabii ki hani insanlar konuşuyor, yatırımcılar soruyorlar, kendi beklentinizi söylüyorsunuz ama Çok yüksek güvenilirlik oranıyla bir beklenti sunmak imkansıza yakın. Çünkü yani geçici bir olay olur. İşte talep artar, azalır, teknik bir sıkıntı olur kaldıraçlı ürünler piyasasında. Fiyatlar hareket eder ama orta ve uzun vadede rahatlıkla yükseleceğini söyleyebiliriz.
Bir de petrol tarafına bakacak olursak soğuk havalara rağmen tutundu diyebiliriz. 65 dolar seviyelerinde hareketler görüyoruz. Petroldeki beklentileriniz nelerdir?
Şimdi petrole baktığımızda hani fiyat nereden nereye geldi diye bakmak lazım. Hani biz neydik, ne olduk? Şimdi unutkan olmamak lazım. Şimdi baktığımızda mesela ekranda da görüyoruz. Petrol nerelerden gelmiş son 5 yıl içinde, değil mi? 30'lardan gelmiş, 60'lara çıkmış. Arada sıfırlara inmiş. Hatta future vadeli piyasaya baktığınızda eksi 40'lara da inmiş. Dolayısıyla ne zaman buralara geldiyse son 5 yıldır ekonomi iyi gittiği halde, bakın herhangi bir sıkıntı olmadığı halde buralardan geri dönmüş. Dolayısıyla buralar pahalı fiyatlar, olması gereken seviyeler buranın %30-40 aşağısı en az. Dolayısıyla biz petrolde özellikle uzun vadeli aşağı yönlü pozisyonları tavsiye ediyoruz. Çünkü fosil yakıtların geleceği maalesef yok. Enerji şirketlerine yatırım yapılabilir. Biraz önce bahsettiğim gibi yenilenebilir enerjilere yoğunlaşan şirketlere yatırım yapılabilir. Onların hisseleri alınabilir. Ama petrolün kendisinin kömür gibi <clears throat> ya da diğer fosil yakıtları gibi çok ciddi geleceği yok. Dolayısıyla geçici olarak mesela şimdi soğuklar var. Rafineriler kapandı soğuklardan dolayı. İşte bunun tüketimi arttı vesaire ama Uluslararası Enerji Ajansı da OPEC de petrolün fiyatının burada olmasını beklemiyor. Yani bunu üreten, bunu analiz eden uluslararası kurumlar fiyatların burada olmasını beklemezken fiyatlar buradaysa demek ki bir tutarsızlık vardır. Bunların birbirine yaklaşması gerekir. Dolayısıyla petrol tarafında biraz daha aşağı yönlü bekliyoruz. Yani tavsiyemiz genelde yatırımcılarımıza, kendi yatırımcılarımıza uzun vadeli yatırım yapabilecekleri, petrolü aşağı yönlü, petrole karşı aşağı yönlü pozisyon alabilecekleri ETF. Altını çiziyorum, kaldıraçlı ürün değil, vadeli kontratlar değil, uzun vadeli aşağı yönlü ETF, yani elektronik fon dediğimiz hisse senedi gibi alınıp satılabilen, belli bir vadede kapatmak zorunda olmadığınız ürünler.
Muhammed Bey, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için, katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Değerli izleyenler, Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'leydik ve küresel piyasaları beklentileri değerlendirdik. Şimdi ara veriyoruz. Aradan sonra gün sonu programıyla Ekotürk'ten ayrılmayın diyelim.